Arkadaşlar, bugünkü videomuzda oyun oynayacağız. Hemen oynayacağız dediğim gibi. Oyunumuz başlıyor. Başlattık. Çok güzel. Çocuk içerikleri yapmayı çok seviyorum arkadaşlar. Sesini kısalım biraz. Benim sesim gelsin. Şimdi hangi arabayı seçsek? Mavi, kırmızı mı, mavi mi? Kırmızıyı seçelim. Kırmızı, mavi. Bak şu roketli, yeşil olan roketli 4 numara. Roket. Ha, koyacağız buraya. Okey. Hangi lastik olsun? Yeşil. Uygun olsun. Hop. Taktık. Çok güzel. Şimdi sıra ne? Onlar ne ya? Tabii ki de yeşil. Her şeyi de yeşil yaptık. Bu ne? Yorumlara bekliyorum. Nereye takıyoruz bunu? Ha. Şey mi? Şöyle kepçe mi yapıyoruz biz? Ha, biz kepçe yapıyoruz. Kepçe yapıyor, anladım. Ben de ne yapıyor, ne yapıyor diyorum. Ne? Gene yeşil olsun. Ucu mu bu? Evet, ucu. Ya da bu başka bir alet. Sıra. Hiçbir şey yok. Bitti mi? Ha. Hop. Şuna basalım bir tamam. Yapıyor. Boy, bunlar var ya çok tatlı ya. Ha şöyle ha. Oynamaya başladık. Oho, hop. İş çalışmasına mı gidiyoruz biz? Kocaman adam olduğunda işe mi gidiyorsun sen? Anam. Anam. Beni iyi görün. Heh. İyice görün. Oyna da odaklanın. Çok mu?
Anam ezeceğiz sandım. Oho, yıldızları aldık. Aa, çamura boyandı. O neydi ki? Gidiyoruz. Düşmez herhalde. Niye durdu? Ha. Direkt köprü yapsaydılardı daha mantıklı olurdu. Anam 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 anam. Düşüyor. Vız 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 vız. Anne, anne, woohoo. O, anam. <laughs> Bir de abone olup like atın. Bir de okul nasıl gidiyor? Okullar açıldı. Nasıl gidiyor okul? Söyleyin notlarınız falan. İyi. Değil mi? Çalıştınız herhalde tatilde. Ne yapacağız? Kazandık mı? Kazandık! Çakın arkadaşlar. Çak çak. Arkadaşlar kazandık. Şimdi değil basalım. Kazandık. Çıkın çıkın. Çak. Yes, yeni araba yapıyoruz. Bu sefer de bir numarayı yapalım. Kamerayı biraz küçülteyim. Şöyle. Dondum. Heh. Mavi tabii ki de. Gidiyoruz. Bak öbürkü yeşil yaptığımız şöyleydi ama bu şöyle. Bunu da mavi. Renkli renkli yapmamı istiyorsanız abone olup like atın. Like like. Abone abone. Like abone. Lütfen 0 TL. Mavi yapacağız ama mavi kilitli. Kepçe yapacağım. Kepçeyi kullanmadım. Hop.
Nam nam nam. Küçük tatlı kardeşlerimiz izliyor. Ne yapıyorsunuz ya? Yerim ben sizi. Yerim. Şşt, sen Zeynep misin ha? Zeynep misin? Ha? Zeynep misin? Hı? Sen Melisa mısın? Yappi. Şunları çok tatlı ya. Yerim onları ya. Çok tatlı değil mi şu dinozorlar? Bir dakika arkadaşlar. Başlattım, tamam, okey. Devam edelim. Hop hop hop, sudan çıktık. Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni, bas gaza. Yolla seni hiç durma. Hadi uçur beni burada. Hop, o neydi be? Şey de adı neydi bunun? Bir tane çizgi filmde vardı ya. Bir şey de ne olduğunu bilmiyorum. Hadi hadi. Arkadaşlar ona abone olmamıza az kaldı. 3 kişi daha abone olsa, keşke abone olsa ya. 3 kişi abone olsa ne olacak? 10 abone olacağız. Ben çok mutlu olacağım. Yeter ki abone olun ya. Abone, abone. Ben plaket istiyorum. Ay. Gene kazandık. Yay! Başardınız. Çakın çak. Sıra kırmızıya geldi. Kırmızı da acaba ne yapacak? Bilir misiniz? Bilirseniz söyleyin. Çekinmeyin. Olur mu? Ya çekinmeyin, evet çekilmeyin. Lütfen abone. Like. Bağlantıyı kopyala. Bir de yorum yazarsanız yorumlarınıza da kalp atarım.
İlerleyen bölümlerde de renkli yapalım. Bu biraz renkliye benzedi zaten. Renkli. Çok renkliye benzedi değil mi? Tekerleklerinden dolayı. Kırmızı tekerlek de olsaydı derdik. Gene turuncu olacak. İlerleyen zamanlarda mavi yazacağız, merak etmeyin. Şöyle tutan şeyi de alırız. İki kişi abone olursa çok sevinirim. O sırada yola çıktık. Ne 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 ne. Bak arkadaki şeyi fark etmedim ben az önce ha. Bir dakika durur musunuz arkadaşlar? Bir dakika ben geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. En son ne diyordum ya? Hop yıldız yıldız yıldız. Çamur boing. Aa, elmas görmüş müydük? Harita değişti mi? Bana mı öyle geldi? Yorumları yazın. Doriran, doriran, o neydi kız? O neydi kız? Diyeceğiniz ürün. Hani alıyorum. Aa, gelmezlik. Ben konuşmuyorum. Dariran, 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 dariran. Dariran. Wey. Hop. Zıplama çok eğlenceli. Dırırın, dın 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 dın. Gitmiyor. Ya. Gel, o neydi kız? Ha, gene artık. Kazandık. Evet arkadaşlar, bunun ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. İkinci bölümünde mavi şeyi tutan, böyle tutan şeyi, ondan sonra onları deneriz. Bugünkü videomuz bu kadardı ve bye bye. Bye.